Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir modelle karşınızdayım. Gerçekten harika, şöyle muhteşem bir modelle karşınızdayım. Bu modeli istediğiniz renkle, istediğiniz iple yapabileceğiniz çok güzel bir model. Ben de bugün şöyle model anlatımı şöyle simli iple yapacağım. Ön hazırlığımı e, normal alize iple yapacağım ama bugünkü ipim şöyle simli sizinle paylaşacağım hanımlar, değerli takipçilerim. Şöyle e, gerçekten bu modeli nerede kullanabilirsiniz? Özellikle çeyizlik yeleklerde, etol şallarda, e, şöyle hırkalarda, e, böyle değişik e, örtülerde de kullanabilirsiniz ama şu, e, şunu söylemek istiyorum. Gerçekten ağır ve gösterişli bir model. Şöyle hemen ipimi kenara alıyorum. Ve şöyle ipimi kenara alıp, evet, şimdi hemen şöyle zincirlerimi çekiyorum. Sevgili hanımlar, ben bu şekilde zincirlerimi çekirken sizden ricam, eğer siz de kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Ee, abone olduktan sonra zil butonu var, onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi ben iki model üzerine çalışacağım. O yüzden kısa bir zincir çekeceğim. Evet, şöyle model anlatımı için yeterli. Hemen bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Dördüncü zincire tekrar gelerek trabzan yapıyorum. Şimdi ben model anlatımı için bir sıra trabzan yapacağım. Siz değişik lastik modeli de yapabilirsiniz. Zaten e, ön hazırlığımda e, sık iğneli lastik hazırlığının üzerine yaptım. Siz farklı lastik modelleriyle de yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Ben burada model anlatımı için sadece e, bir sıra e, ikili trabzan yapacağım. Sık iğnenin üzerine de yapabilirsiniz ama iki sıra da trabzan yaparsanız o da güzel oluyor. Şöyle biraz daha geniş bir lastik çeyizlik yelekler de güzel duruyor. Şöyle hemen şöyle trabzan sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bu şekilde trabzan sıramı tamamladım. bir, iki, üç zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Birinci değil ikinci boşluğa batarak hemen bir, iki, üç zincirle beraber şöyle dört ve beş tane trabzan yapıyorum.
Evet. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle beşinci boşluğa batarak bir trabzan yaptım. Hemen iki zincirimi çekip tekrar ipimi doluyorum ve aynı yuvanın içine batarak bir trabzan daha yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci boşluğa batarak bir trabzan, hemen yanına ikinci trabzanım, yanına üçüncü trabzan, dört ve beş. Şöyle yan yana beş tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen beşinci boşluğa bir trabzan yaptım. iki zincir çektim. Aynı yere tekrar bir trabzan daha yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tekrar kenar trabzanı yapıyorum. Şimdi ben beş tane yapıyorum. Siz yediye çıkartabilirsiniz hanımlar. Dediğim gibi burada sadece model anlatımı yapıyorum. Şimdi bunlar fazla geldiği için bu şekilde hemen. Evet. Şöyle birinci sıram bu şekilde oldu. üç zincirimi çekip ve dönüyorum. Hemen önce kenar trabzanı yapıyorum. Kenar trabzanlarımı tamamladım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Hemen şu V'nin içine sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Şimdi ipimi şöyle uzatıyorum ve bu zincir çektim zincirlerin etrafına şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane ilmek şöyle tığımın üzerine aldım. Hemen tek seferde kapattım. Şimdi aynı yuvanın içine sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen tekrar şöyle zincirlerin etrafına ilmek yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane ilmek şöyle tığımın üzerine aldım. Tek seferde kapattım. Hemen sık iğne ile yuvanın içine şöyle sabitliyorum. Tekrar üçüncü yaprağımı yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın ipimi fazla uzatmadan ipimi tutuyorum. Şöyle zincirin etrafına bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane ilmek topladım. Tek seferde kapatıyorum ve hemen aynı yuvanın içine tekrar sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim ve bu şekilde bakın midye modelimizin üç yapraklığını yaptık. üç yaprağımızı tamamladık. Şimdi dört tane zincirimi çektim. Hemen ipimi doluyorum ve kenar trabzanını yapıyorum. Şöyle aradaki beş tane trabzanımız vardı. Onları yapıyorum. Model e, zor görünüyor ama e, iki sırada bir model kendini tekrarlıyor. Çok güzel. Şöyle çabuk ilerleyen bir model oluyor. Şimdi e, şöyle kenar aradaki trabzanları yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Önce şöyle yuvanın içine sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. İpimi bu şekilde tutuyorum ve zincirin etrafına on iki tane ilmek toplayacağım.
dört, beş, şöyle tutayım daha, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Tek seferde kapattım. Hemen yuvanın içine sık iğne ile kapatıyorum burayı. Şöyle sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Tekrar ipimi doladım ve zincirin etrafına aynı şekilde buraya da üç yaprak dolduruyorum. Hemen buraya da üç yaprağımı doldurup geliyorum. Evet, şöyle buradaki üç yaprağımı da yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. İpimi doluyorum ve kenar trabzanı yapıyorum. Şimdi birinci gülümüzü bu şekilde üç yaprağımızı tamamladık. Hemen kenar trabzanlarımı tamamlıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Ve hemen önce kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet, şöyle hemen kenar trabzanlarımı tamamladım. Şimdi burada hiç zincir çekmeden şöyle ortalama ilmeğin şöyle beline doladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şimdi üçüncü yaprağında aynı şekilde şöyle ortalama ilmeklere bu şekilde zincirle bağladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen üçüncü yaprağımın aynı şekilde şöyle ilmeklerin beline doladım. Ve hemen ipimi doluyorum. Bakın direkt şöyle kenar trabzanı yapıyorum. Ama buraya sadece zincirle buraları bağladım. Hemen kenar trabzanlarımı tamamlıyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç, pardon burada zincir çekmiyorum. Burada zincir çekmiyorum ve hemen şöyle yap, ilk yaprağımı şöyle ortalama ilmeğine düğümümü attım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Ortadaki yaprağın şöyle ilmeğine, evet, dört zincirimi çektim ve tekrar ortadaki ilmeğe hemen şöyle sık iğne ile kapattım. Hemen kenar trabzanlarımı yapıyorum.
Evet. Şöyle kenar trabzanlarımı tamamladım. bir, iki, üç, dört zincirimi çekip ve dönüyorum. Hemen önce kenar trabzanı yapıyorum. Pardon, burada sık iğne ile gideceğim hanımlar. Bu sıra sık iğne sırası. Hemen yaptım. Trabzanları tek tek sık iğne yapıyorum. Şimdi bakın ilk zincir boşluğuna bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. iki zincir çektim. Hemen diğer zincir boşluğuna batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve hemen bakın direkt sık iğnelerin içine batıyorum. E, trabzanların tepesine, aradaki trabzanların tepesine de tekrar sık iğne yapıyorum. Evet. Şimdi tekrar zincir boşluğuna batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. iki zincir çekiyorum ve direkt diğer zincir boşluğuna battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen kenar trabzanına şöyle sık iğne yapıyorum. Evet. Şimdi bu sırada şöyle sık iğne sıramda hanımlar. Evet. Bu şekilde sık iğne sıramı da tamamlamış oldum. Yani bu arada da birinci gülümüzü, birinci aşamamızı tamamlamış olduk hanımlar. Evet. Şimdi ikinci gülümüzün şu alt kısmını kuruyoruz hanımlar. Önce kenar trabzanı yapıyoruz.
Evet. Şöyle kenar trabzanlarımı tamamladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi doluyorum. Burada iki tane zincir çekmiştik. Hemen içine bir trabzan yaptım. Tekrar iki zincir çektim. İpimi doluyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Ve bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Hemen aradaki trabzanları yapıyorum. Şöyle tekrar bakın aradaki trabzanları atıyorum. Sık iğnelerin tepesine bu sırada trabzan yapıyorum. Evet. Bu sırada ne yapıyoruz? Bu sırada e, ikinci sıramızın alt kısmını kuruyoruz hanımlar. Bakın şu V bölümünü buraya kuruyoruz. dört zincirimi çektim. Şu iki zincirin içine batıyorum ve sık iğne ile kapat. Pardon, trabzanla yapıyorum. İki zincir çekip aynı yere batıyorum. Bir trabzan yaptım. dört zincir çektim, ipimi doluyorum ve hemen kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Bu sıramda bu şekilde oldu hanımlar. Hemen kenar trabzanlarımı yapıp dönüşte tekrar beraber olacağız. Evet. Bu şekilde kenar trabzanlarımı yaptım. Şöyle üç zincirimi çekiyorum ve önce kenar trabzanları yapıyorum. Evet. Kenar trabzanlarımı yaptım hanımlar. Şimdi bu sırada bakın ikinci sıramızın modelini kuruyoruz. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Bakın hemen şöyle V'nin içine sık iğne ile önce kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim ve bu şekilde ipimi alıyorum. Hemen zincirlerin etrafına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane ilmek topladım. Şöyle tek seferde kapatıyorum ve hemen yuvanın içine tekrar sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpimi bu şekilde tutuyorum ve zincirin etrafına bu şekilde hemen on iki tane ilmek yapıyorum. on bir ve on iki. Şöyle topladım. Tek seferde kapatıyorum ve aynı yere tekrar sabitliyorum. beş zincir çekiyorum ve zincirlerin etrafına iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane ilmek topladım. Tek seferde kapatıyorum ve aynı yuvanın içine zincirle sabitliyorum. Evet. Şöyle kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve tekrar kenar trabzanı yapıyorum. beş tane kenar trabzanımız vardı hanımlar. Bu şekilde bakın modelimiz zaten kendini tekrarlıyor artık. Evet. Bu şekilde model ilerliyor hanımlar. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Eğer anlamadığınız bir yer olduysa da birinci sıradan başlarsanız zaten bunu da bakın bu sıradan sonra kendini tekrarlıyor model model. Bu şekilde model güzel bir model ve sizler için şöyle bakın şöyle geniş bir e, ön hazırlığımı yapmışım. Bakın şöyle lastik de bu şekilde, bu lastik de kanalımda mevcut. Burası da bakın her iki tarafta güzel. Burası ters tarafı. Burası da şöyle. Bakın çok güzel. Dediğim gibi ağır ve gösterişli bir model. Evet hanımlar. Şöyle güzel gösterişli duruyor ama kolay, çabuk ilerleyen bir model. Dediğim gibi farklı lastik modelleri de yapabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Umarım beğenip yaparsınız sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum sevgili hanımlar. Buraya kadar da dinledip izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Evet. Bakın hanımlar, bu Alize Angora, bu da e, Kartopu'nun simli ipi. İki farklı çalışma oldu. İkisi de bence birbirinden güzel oldu sevgili dostlar.